Herkese merhabalar, ben Mert Cücü. Bu videoya denk geldiyseniz hiçbir şey tesadüf değil. Evrenin size yönlendirmemi istediği şeyler var. Öncelikle alma verme dengesini sağlıyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun, kanalıma abone oluyorsun, videoyu kaydedip arkadaşlarınıza gönderiyorsunuz. Aranızdan bir ya da iki kişiyi yorumlardan seçiyorum. Bu alma verme dengesini sağlayan arkadaşlardan seçiyorum ve ücretsiz tarot ya da ritüel yardımcı oluyorum. Bu şanslı isim siz olmak isterseniz lütfen alma verme dengesini sağlayın. Videoyu beğeniyorsun, kaydediyorsun, arkadaşlarına gönderiyorsun, yoruma aldım kabul ettim yazıyorsun ve kanalıma abone oluyorsun. Bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz ve şanslı isim siz olabilirsiniz. Ritüelleriniz olmuyorsa olduracağınız bir çalışmayla geldim. Muhteşem bir ritüel. İstediğiniz kişiyi aratacaksınız. Arzu ettiğiniz kişi bu ritüel sayesinde sizleri arıyor olacak. Basit, etkili ve arzu ettiğimizin aklına anında düşeceğimiz ve bizi arayacak bir ritüel. Olmuyordur, enerjiniz yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklığınız vardır, çözümleyemiyorsunuzdur. Evlidir, evliyizdir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır. Birçok sorun olabilir. Bu konuyla alakalı tarot açarız, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsımla destekleriz, bir şekilde sonuç alırız. 545 790 11 91 ekranda görmüş olduğunuz bu WhatsApp numarasından yazabilirsiniz. Tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin. Ne isterseniz her konuyla ilgili muhakkak yardımcı olurum. Muhakkak elimden geldiğince sizlere destek olurum ve çözümleriz, ilerleriz. İçiniz gönlünüz rahat etsin. Yapacağımız çalışma çok basit. Bir kağıda bir de kaleme ihtiyacımız olacak ve başka hiçbir şeye ihtiyacımız olmayacak arkadaşlar. Tek istediğim şey bir kağıdınız, bir kaleminiz olsun ve başka da bir şeye ihtiyacımız yok zaten. Derin derin nefesler alalım. Güzelce kendimizi iyi hissettiğimiz bir anı yakalayalım. Çünkü bunlar önemli. İddialı bir çalışma. Ritüeliniz olmuyorsa, şimdiye kadar olduramadıysanız olduracağımız bir çalışma diyoruz. Bunu yapmak için de birazcık emek etmeniz gerekir. Bir kere duşunuzu alın. İyi hissedin. Kötü hissettiğiniz bir anda olmayın. Kahvenizi için. Yemeğinizi yiyin. Evinizi bir toparlayın. Ben çekim yaparken bile bunları yapıyorum. Çünkü iyi hissediyorum. Biraz dağınık olduğu zaman aklım, kafam, gözüm orada oluyor ve Odaklanamıyorum. Lütfen sizler de odaklanın. Odaklanmak önemli çalışmalarda. Bunlara özen gösterirseniz güzelce ritüelimizden sonuç alacağız. Bu arada Mert Cücü Instagram ve Mert Cücü Aksesuar Instagram, TikTok tüm bilgilerim aşağıda. Her yerden takip edin. Mutlaka işinize yarayacak şeyler paylaşıyorum. Aksesuar sayfamda ritüeli hızlandıracak kokular, mumlar, doğal taşlar, enerjinize iyi gelecek kokular, doğal taşlar var. Mutlaka doğal taş takı sayfamı da bir gözden geçirin, uzmanımıza yazın, yardımcı olur. Evet, hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre hemen ritüelimize geçebiliriz. Yapacağımız şeyi size hemen kısaca anlatıyor olacağım. Ve istediğimiz kişi, hem de bir sayı sekansı kullanacağız arkadaşlar. İstediğimiz kişi bu sayı sekansı ve bu çalışma ritüel sayesinde bizlere ulaşıyor olacak. Bu sayı sekansı çok önemli. Olmayanı olduran bir sayı sekansı, mucizeyi hayatımıza çeken bir sayı sekansı ve mutlaka işimize yarayacak, her alanda da kullanabilirsiniz. Birazdan hemen söylüyorum, ekranda da yazıyor olacağım. Evet, ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle çalışmamızı başlamadan önce 8142 8142 rakamını kağıdımızın en başına yazıyoruz. Kağıdımızın en başına 8142 yazıyoruz arkadaşlar. Ve kağıdımızın devamında kağıdın rengi, kağıdın şekli, deseni hiçbir şey önemli değil. Önemli olan tek şey iyi hissedelim, mutlu hissedelim, keyifli hissedelim ve olacağını bilelim. Olacağını bilmek önemli. Olacağını bilirseniz olur. Bunun aksi olmaz yani. Aşağıya indik. Diyelim ki partnerimizin ismi Ali, Ayşe neyse onu yazıyorsunuz. Ali bana hemen ulaştın. Ali beni hemen aradın. Beni aramana müsaade ediyorum. Beni ara. Bana ulaş. Mesaj at. Ne bileyim, haber gönder. Bana hemen şimdi ulaş gibi dileklerimizi hemen yazmanızı istiyorum. Ya da sevgiyle ulaş, ara, aşkla ara, ne bileyim bana bağlı ol. Bu arada tüm dileklerinizi söyleyebilirsiniz. Yani yazabilirsiniz. Yazarken de zaten okuyorsunuz ve o titreşim ağzınızdan çıkıyor. Güzel bir şekilde kağıdımızın altına işte Ali, partnerimizin adı neyse, Ayşe, Fatma, Hayriye fark etmez. Ali bana mesaj at, Ali bana hemen ulaş, Ali bana hemen şimdi ulaş, beni hemen ara, aramana müsaade ediyorum, beni ara, beni işte sevgiyle ara, aşkla ara, bana geri dön, bana sevgiyle bak, ne bileyim ne arzu ediyorsanız tüm dileklerinizi yazabilirsiniz. Biraz aşağı iniyoruz arkadaşlar. Beni Arattığın için teşekkür ederim. Evrene, Tanrı'ya, Allah'a hiç fark etmez neye inanıyorsak ona. Altına isim soyisim imzamızı atıyoruz arkadaşlar ve güzelce hemen bu kağıdımızı yine yakıyoruz ve tılsımımız resmen bu bir tılsım oluşturuyor. Ona ulaşıyor. Bir kapta su biriktir, yani bir su alın bir kabın içerisine. Kağıdımızı yakalım, suya doğru aksın, tüm küller dökülsün suyun içerisine. Elinizin yanmayacağı şekilde tüm böyle bakın, ne tarafta yazı yoksa orayı tutun. Tüm yazılar yansın güzelce arkadaşlar. Yakamayanlar saklayabilirler. İstedikleri kadar, istedikleri olana kadar kalabilir ama yakmanızda fayda var. Çünkü bu soru hep geliyor, görüyorum. Yakmasak olmaz mı? Evet olur ama yakarsanız daha iyi olur gibi düşünebiliriz. Hemen yakıp geliyorum. Kağıdımızı güzelce yaktık arkadaşlar. Elimizi yakmayalım, dikkat edin. Güzelce yaktık ve hemen suyun içerisine döküldü küller. Ben bir gün bu evi yakacağım ama ne zaman bilmem. Daha bir önceki evimi yakmıştım İstanbul'da. Paylaşmıştım hatta. Neyse, güzelce yaktık. Enerjimiz gayet yerinde. Hemen telefonu elimize alıyoruz arkadaşlar. 8142 beni aradın. 8142 gözümüz kapalı. 8142 bana ulaştın. Telefon elimizde, onun aradığını hayal ediyoruz, görüyoruz hatta, mutluyuz bizi aradığı için. Neyse artık duygumuz, o duyguya giriyoruz ve 8142 bana ulaştın, bana yazdın. 8142 aramızdaki tüm tıkanıklıklar açıldı. Mucize kanallarımız açıldı. Bana yazdın, bana ulaştın, geldin gibi dileklerimizi söylemeye devam ediyoruz. 8142 mucize gibi bir rakam arkadaşlar. 8142 rakamlarını tekrar tekrar söylüyoruz ve istediklerimizin olacağını bilelim. İçimiz rahat bir şekilde yapalım ve bizi hemen arayacak. Tüm olmayanlar, ritüeli olmayanlar bu çalışmayla olacak. Olmuyorsa yine yapın, yine yapın, yine yapın. Hiçbir zararı, hiçbir karması yok. İyi niyetle yapılmış hiçbir çalışmanın zararı olmaz arkadaşlar. Yeter ki siz temiz niyetlerle yapın. Gelsin aşk yaşayalım mantığıyla, hani pişman olsun, ölsün, gebersin. Hani gerçekten gebersin gibi bir duyguyla değil de gelsin dönsün yani, hani anladın mı? Tamamıyla temiz niyetlerle dönsün isteyelim. Hani bazen tabii ki ritüellerde şey diyorum işte şöyle dönsün, böyle dönsün, işte pişman olsun, bilmem ne olsun da onları yaparken bile videolarda söylüyorum, iyi niyetle yapalım. Çünkü hani gerçekten seviyorsak, istiyorsak yapalım ki karmasını yaşamayalım. Kimsenin karmasıyla ben de uğraşmayayım. Bunun dışında olmuyorsa, enerjiniz yetmiyorsa, bir yerde bir yanlış yapıyorsanız, olduramıyorsanız, ne bileyim bir sürü sorun olabilir. Aşağıda WhatsApp numaram var. Ulaşın, tarot açarız, çözümleriz. Ona göre ritüel ya da tılsımla destekleriz. Mutlaka sonuç alırız. Herkese uygun bir çalışma var.
Sizleri çok seviyorum. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Hemen hemen her akşam saat 8'de paylaşıyorum. Alma verme dengesini sağlayın. Şanslı isim siz olun. Bir ya da iki kişiye ücretsiz tarot ya da ritüel yardımında bulunuyorum. Yoruma aldım, kabul ettim yazıyorsun. Videoyu beğeniyorsun, abone oluyorsun, kaydediyorsun ve arkadaşlarına gönderiyorsun. Ücretsiz bir şekilde bunu yapabilirsin ve şanslı isim sen olabilirsin. Hepinizi çok seviyorum ama sizler de kendinizi sevin. Enerji yılındayız. Enerjinizi temizleyin. Taşlarla buluşun, kokularla buluşun. Biraz kendinize yatırım yapın. Hiçbir maddi değeri olmayan bir mum, bir tütsü enerjinizi, hayatınızı değiştirebilir. Doğal taşlar çok çok kıymetli. Sizleri çok seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. İç şifanızı bulun. Kendinize dokunun. Aynaya bakın ve kendinizin ne kadar güzel olduğundan bahsedin. Sevilmeye değerim. Bir şekilde bunu bilinçaltınıza kodlamanız lazım. Ben sevilmeye değerim. Ben şefkate değerim. Kendinizi çok sevin. Ben de sizleri seviyorum. Hoşça kalın.